Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bu muhtemelen ilk videom olacak ve ilk videonun konusu yalnız yaşamak. Ben yaklaşık bir yıldır 1+0 bir dairede yalnız yaşıyorum. Ben taşınmadan önce de bu tür videoları YouTube'dan sizin gibi araştırıyordum tabii ki. Herkes böyle artı yönleri, eksi yönleri şeklinde bir değerlendirme yapmış vesaire. Ama bence şöyle bir şey var. Tam anlamıyla böyle eksi diyebileceğimiz şeyler çok yok bence yani. Çünkü eksi gibi görünen şeyler de sizin gelişiminize katkı sağlayacağı için bence gayet olumlu şeyler. Yani eğer aklınızda böyle bir düşünce varsa, gerçekten yapmak istiyorsanız düşünmeyin. Çok fazla düşünürken zaman kaybediyor insan gerçekten. Tabii ki herkesin kendi düşünceleri, işte istekleri farklıdır. Ben başlangıç olarak böyle hani çok çok yüksek yaşam standartları hedeflemedim zaten. Uzun zamandır aklımdaydı böyle bir şey. Ve sonra bir gün dedim ki tamam artık yapacağım ve sadece bir ev bulmam yeterli diye düşündüm. Bir yıldır dediğim gibi yalnız yaşıyorum. Daha öncesinde üniversite eğitimi alıyordum İstanbul'da. Sonra başka bir şehre taşındım. Hiç bilmediğim, ilk defa geldiğim bir yerde bir ev buldum ve dedim ki içine bir yatak koysam bile okey yani zamanla iyileştiririm şartları. Bence siz de yapmak istiyorsanız düşünmeyin. Çünkü insan gerçekten düşünürken zaman kaybediyor ve size iyi gelmeyen yerde, size iyi gelmeyen insanların yanında bir saniye bile durmayın. İnsan zaten belli bir zaman sonra kendine neyin iyi gelip gelemeyeceğini açık ve net bir şekilde görüyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoları herkes böyle artıları eksileri şeklinde değerlendirmiş. Ben öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Yani eksi diyebileceğimiz şeyler bence işte yok kira ödemesi, yok tamirat, tadilat, işte kendi temizliğinizi kendiniz yapmanız vesaire değil. Bunları zaten normalde de insan kendisi yapmalı. Yapmıyorsa da alışıyorsunuz yani. Yapılmayacak şeyler değil ve zor da değil açıkçası. Kendi geçiminizi sağlıyorsunuz bu kadar. Sadece çalışma konusunda ekstra bir çaba harcamanız gerekiyor bu kadar. Ben ev ararken emlakçıyla çalışıyordum. Evet yani gidip böyle nasıl desem sitelerde işte bir takım sitelerde verilen o ilanlara vesaire bakarken emlakçıdan vesaire kiralık olmasına dikkat ediyordum. Çünkü bu evet biraz belki masraflı olabilir ama daha güvenilir bir yöntemdi. Yani eksi diyebileceğimiz şeyler işte herkesin aklına gelen işte kendi işinizi kendiniz yapacaksınız, yalnız yaşayacaksınız, hani geceleri vesaire tek kalacaksınız evde.
Kendi işinizi kendiniz yapacaksınız gibi şeyler. Ama bence bunlar eksi özellikler değil. Yani bunlar sizin gelişiminize katkı sağlayacak şeyler. Kendi, kendi ayaklarınızın üzerinde durup kendi sorunlarınıza kendiniz baş etmeyi öğreniyorsunuz artık ve tamamen kendi kendinizi idare etmenizi sağlıyor. Bir yerden sonra buna alışıyorsunuz zaten. O yüzden bu olumsuz bir şey değil bence. Yani olumsuz diyebileceğimiz şeyler sadece dikkat etmeniz gereken noktalar var. Onun dışında kendimden örnek verecek olursam aidat vesaire meselesi var. Sadece hani faturaların yanına ek olarak bir de aidat ekleniyor biliyorsunuz artık. Ya benim oturduğum bina bir site vesaire değil ama yine de aidat ödüyorum. En azından bu işte merkezi ısıtmalı olduğu için. Merkezi ısıtma şöyle oluyor arkadaşlar. Bilmeyenler için kısaca onu da özetleyeyim. Ben de bilmiyordum çünkü ilk başta hiç merkezi ısıtması olan bir yerde yaşamamıştım ben. Normal kombili daireler gibi değil. İşte banyoda sıcak su kullanmak için şofben kullanıyorsunuz. İşte ısınma için kullandığınızda pay ölçerle belirleyip size bildiriyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunun da fırsatçılığını yapmışlar diyeyim. Size bir fatura, bir belge, bir şey göstermek zorundalar. Bedel talep ederken bunun karşılığında. Benimkinde tabii ki öyle bir şey yoktu ve kafalarına göre istiyorlar ne istiyorlarsa. Ben de tabii ki yani uğraşmamak için nasıl olsa birkaç güne taşınacağım diyerek bir şey söylemedim. Ama siz tabii ki böyle yapmayın. Yani hiç kimsenin istediği tutarı ödemek zorunda değilsiniz. Size işte herkes ödüyor sen de ödeyeceksin vesaire gibi bir şey yapamazlar. Yani buna hakları yok. Yasal olarak da sizden aidat isterken bir gider göstermeleri gerekiyor. Bu paranın nereye gittiğine dair. Eğer benimki gibi işte aydınlatması olmayan, kapısı bile yapılmayan bir binada oturuyorsanız vermek zorunda değilsiniz. Neyse, konuyu da dağıtmayayım bu arada. Ve onun dışında komşular falan meselesi var. Bir anlaşmazlıklarınız olabilir. Aile evinde tabii ki bununla anneniz babanız ilgilenir genelde ama yalnız yaşarken bununla da siz ilgilenmek durumundasınız. Kişiler direkt sizinle muhatap oluyorlar. Yani ben böyle çok ciddi bir şey yaşamadım. Tabii ki bir kavga, gürültü bir şeyden bahsetmiyorum. Yaşadığım binada ses yalıtımı olayı vesaire hiç yok neredeyse. O yüzden yan komşum kendi aralarında ne konuşuyorlarsa ben onları direkt duyabiliyordum yani. Hala da öyle. Ben de evde bir kedi besliyorum mesela. Zaman zaman onlar da benden şikayetçi oluyor. Ama olay tabii kavga gürültüye dönüşmedi Allah'tan. Ama yani olabilir.
Olmasa daha iyi tabii ki ama bu gibi durumlarda da siz uğraşmak zorunda kalacaksınız. Bir şey olduğu zaman direkt siz muhatap olmak zorunda kalıyorsunuz. Önceden tabii ki bu işte anneniz babanızla daha çok halledildiği için alışık olmayabilirsiniz. Yani umarım böyle şeyler yaşamazsınız. Ben de ufak tefek bu tür şeyler yaşadım. Ama hani böyle kavga gürültü tarzı şeyler değildi neyse ki. Ama öyle bir şey olursa da direkt siz muhatap olmak zorunda kalıyorsunuz. Onun dışında evde tamirat, tadilat gibi şeyleri de bazen siz yapmak zorunda kalıyorsunuz. Evet, bu işin yapanları, ustaları vesaire var ama her zaman denk gelmeyebiliyor. Örneğin ben kendi çamaşır makinemi bile kendim bağlamak zorunda kalmıştım. Çünkü evimde yani çamaşır makinesi bağlamaya müsait bir yer bile yoktu. Sağı solu kırarak, delerek vesaire kendim yaptım. Onun dışında yemek meselesi var. Kendi yemeğinizi kendiniz yapacaksınız tabii ki. Anneniz yok artık ve sizi yemek hazırlayamaz sürekli. Yalnız yaşarken ilk başta şöyle bir şey oluyor. Tek başınıza yapıp yemek, yani benim için en azından çok sıkıcı bir hal alıyor. Yani sadece kendim için bir yemek yapmak vesaire çok gereksiz geliyordu bana. Yani şöyle, çünkü hani onu hazırlarken zaten harcadığım efordan sonra oturup bir de tek başıma o yemeği yemek istemiyorum. O yüzden ya yaparsam da çöpe gidiyordu. Ya çoğu zaman da yapmıyordum. Tabi böyle sağlıksız beslenmede nereye kadar gidecek? Bir süre sonra bunu düşünüyorsunuz zaten. Böyle böyle nereye kadar gidecek deyip artık evinizde doğru düzgün yemekler yapıp doğru düzgün beslenmeye de başlıyorsunuz mecburen. Sadece yemek değil, kendi ev işlerinizin hepsini kendiniz yapıyorsunuz ki zaten yapmanız gerekiyor. Ama bunların hiçbiri gözünüzü korkutmasın. İnsan ya gerçekten alışıyorsunuz ve kendinizi geliştiriyorsunuz yani. Sorunlarla kendiniz başa çıkmayı öğreniyorsunuz. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı öğreniyorsunuz. Her işinizi kendiniz halletmeyi öğreniyorsunuz. Tabii ki çok kolay demiyorum. Yani çocuk oyuncağı değil ama dünya üzerinde böyle kolay olan, yattığınız yerden gerçekleşen hiçbir şey yok. Zaten her şey için bir çaba harcamamız gerekiyor. Ama bu zahmete gerçekten değer. Eğer siz böyle iyi olacağınızı hissediyorsanız yapın gitsin diyorum yani. Yani dediğim gibi arkadaşlar, dünya üzerinde kolay olan hiçbir şey yok. Tabii ki zorlukları olacak ama aman aman işte böyle katlanılmayacak şeyler değil. Sadece alışma sürecinde o zorluğu çekiyorsunuz. Ki o da çok uzun bir süre değil gerçekten, yani halledebiliyorsunuz. Halledeceksiniz. Yani kötü değil, zor değil bence, o kadar da hani çekilmeyecek bir zorluğu yok. Onun dışında zaten istediğiniz zaman giriyorsunuz, istediğiniz zaman çıkıyorsunuz, istediğiniz zaman uyuyup istediğiniz zaman uyanıyorsunuz. Aile evi gibi sürekli başınızda biten birileri yok.
Eve istediğiniz zaman istediğinizi çağırabiliyorsunuz. Annenizden babanızdan izin alma durumunuz yok. Evinizi kendi zevkinize göre kendi istediğiniz şekilde dekore edebilirsiniz. İstediğiniz eşyayı koyup istediğinizi çıkarabilirsiniz. Sizin keyfinize göre sizi nasıl rahat hissettirecekse istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani kötü bir şey değil, çok zor bir şey de değil. Eğer aklınızda böyle bir şey varsa fazla düşünmeyin. Sadece harekete geçin. Size neyin iyi geleceğini düşünüyorsanız onu yapın. Kimse üzülür mü, kırılır mı vesaire diye düşünmeyin. Çünkü kimse sizi düşünmeyecek. Benim anlatacaklarım, aklıma gelenler bu kadardı arkadaşlar. Eğer sizin merak ettiğiniz başka şeyler varsa ya da benim atladığım şeyler yorumlarda sorabilirsiniz. Aşağıya sosyal medya hesaplarımı da bırakacağım zaten. Arkadaşlar görüşmek üzere.